Şu an.
Mustafa Bey bir açıklama yaptı Sayın Cengiz. Bu arada arkadaşlarımızın hazırladığı o 3,5 yıllık Mustafa Cengiz portresi gerçekten çok önemli detaylar var. Şöyle 5M1K'da diyebiliriz sevgili seyirciler. Şöyle biraz geçmişe gideriz. Hafızamızda tazeleyelim. Mustafa Bey'in yaptıkları veya yapamadıklarını çok güzel özetlemişler. Hazır olun, sonra gireceğiz. Mustafa Bey finansal fair play'den de kurtulduklarını açıkladı.
Evet, bugün geldi bildirim.
Allah var, Mustafa Cengiz'in hakkını teslim edelim abi. Hem UEFA'da hem Türkiye'de ekonomik anlamda Galatasaray'a hep oksijen tüpü verdi. Hatırlayın, UEFA'dan çok ağır cezalar geleceği dediği noktada iyi bir savunmayla onun önüne geçti Mustafa Bey, Sayın Cengiz.
Yanılmıyorsam Kas'tan
İlk defa dava kazanan
ilk defa dava kazanan bir kulüp.
Ya galiba.
Evet, Sayın Başkan.
Sayın Başkan. Allah var. Gerçekten o noktada çok başarılı işlere imza attı.
Türk kulüpleri arasında.
Türk kulüpleri arasında.
Evet, Türk kulüpler arasında.
Tabi bu kıskaçtan da kurtuldu. İdari ve mali sportif kısıtlamalar tümüyle kalktı. Bu da bir avantaj. Hocam yarın artık büyük gün.
Evet.
5 aday. Tekrar edelim isimlerini. Metin Öztürk, Yiğit Çardan, Burak Elmas, İbrahim Özdemir ve Eşref Hamamcıoğlu. 5 aday yarışacak. 8.000 küsür Hazirun ama 4.000 ya da 3.500 bekleniyor hocam.
Bekleniyor.
Bilmiyorum, siz gidecek misiniz öyle bir bakmaya, gözlemlemeye, liseye gidecek misiniz?
Büyük olasılıkla.
Oy da kullanacaksınız.
Evet.
Peki. Ne diyorsunuz hocam? Yani burada bütün Galatasaraylı yazarlar, bütün Galatasaraylı muhabirler, onlar da bekliyor. Kimse bir şey bilmiyor şu anda hocam. Ama siz o kulübün bir dönem profesyonel olarak çalışmış, görev almış, eski dönemlerine tanıklık etmiş birçok başkanla sohbetiniz var, muhabbetiniz var. Yaşınız itibariyle sizi de çok severler.
Çalıştık da.
Hocam siz nasıl bir resim çekiyorsunuz Galatasaray'da bu başkanlık seçiminde? Hani isimler üzerinden değil de
Ya tabii sayın başkanlarımızın, başkan adaylarımızın hepsi birbirinden farklı, kıymetli ve bir andan itibaren bu sezonda 5 tane aday çıkartmak, 6 taneydi hatta. Sayın Bakanımız Işın Bey çekildi.
çekildi.
5'e düştü. Yani çok büyük bir olay bu dönemde 5 tane adayın çıkması. Yani demek oluyor ki Mustafa Cengiz Başkanımız doğru işler yapmış, bir şeyler yapılmış. Galatasaray zaten bir marka olarak hep söylersiniz, söylenir bunlar. Yani inkar da edemezsiniz. Bu markaya da başkan olmak kolay değil.
Kolay değil.
Her baba yiğidin de harcı değil. Yani kolay bir iş değil. Çünkü çok göz önünde oluyorsunuz. Bütün sadece Türkiye değil, sınır ötesinde de tanınıyorsunuz. Galatasaray, Fener, Beşiktaş dediğiniz zaman yani tanımayan yok bunları. Trabzon'u da dahil edelim tabii haliyle.
Yani ateşten gömlek derler ama burada ateşten gömlekten ziyade geldikten sonra neler yapacaksınız, projeleriniz. Bütün başkan adaylarımız burada projelerini anlattı. Dün de biz yayına girmeden evvel Sayın Metin Öztürk başkan adayımız da çıkışta biraz ayaküstü biraz sohbetler ettik. Yani söylemleri şu, seçilsek de seçilmesek de bizim projelerimiz kim seçilirse seçilsin önlerine sunacağız. Ha, biz de seçilirsek biz yapacağız ve bazı isimler çıkıyor, işte transfer isimleri çıkıyor, hoca isimleri çıkıyor, geliyorlar ve hepsinde ortak fikri
Burada Hakan Çalhanoğlu'nu ilk sen söyledin. Tebrik ederim hocam.
<laughs> sağ ol diyor ama bugün
Bravo. Başkan da yalanlamadı. Bizim yayınımızda Ceyda Dönmez sormuştu. Doğruladı.
evet.
Çalhanoğlu var daha başka, yani Metin Bey'in üzerinden gidecek olursak. İşte İbrahim Bey de Özdemir de biz Ralf Rangnick'le konuştuk dedi. Alman teknik adam.
Hı.
İşte bunlar konuşuluyor.
Tabii.
Ha vaat olarak mı algılanmalı, nasıl bakılmalı onu bilmiyorum. Onu sen cevapla hocam.
Vallahi şimdi bugün Sayın Başkan açıkladıktan sonra Hakan'ı ben de önceden de söylemiştim. Yani konuşarak söylemiştim. Bugün de futbolun seçilirse Sayın Metin Öztürk Bey'in ekibinden seçilirse seçildikleri andan itibaren Nihat Kırmızı Bey futbolun başına geliyor. Yani Hakan'la bugün biliyorsunuz eski Doğa Sigorta'nın şeyde Galatasaray'da sponsoruydu baskette.
Nihat Bey de bayağı genç, dinamik. İsim vermeyelim hocam.
Ya ama işte ama şeydi o
Reklama girmeyelim.
Sponsor diye söyledim.
bilinen, yani bilinen olduğu için futbolun başına geliyor. Hakan da birebir kendisi konuşmuş. Birebir konuşup işi bitirmiş. Bugün ben tekrardan teyit almak için söyledim ve hatta iki tane milli oyuncumuz daha var. İsimlerini ben biliyorum ama
Yok şimdi
Çok zor bir iş ama.
yok söylemen zaten.
söylemeyelim hocam.
Maçlar devam ettiği için onun için söylenmez ama Sayın Başkan da açıkladı yani Salı günü de biz seçilirsek Salı günü dedi formayı giyer imza atar. Sayın Başkan'ın söylemesi.
Metin Bey'in. Değil mi?
Evet burada söyledi ve bugün de ben Sayın Nihat Bey'le görüşmelerim zaten çok büyük iş adamları biliyorsun, söylemeye gerek yok, anlatmaya gerek yok.
Metin Bey'in.
Erhan Gündal Bey var. O da çok büyük iş adamı. Onunla da ben görüştüm bugün konuları. Evet, hepsi tabii hemfikir olan ne var? Fatih Hoca ile devam edecekler. Erhan Bey de çok büyük bir iş adamı. Kendisi zaten dışarıdan teşvik devam ediyor. Galatasaray'a yardım ediyor. Yani tekrar üzerine vurguluyorlar. Biz gelirsek mutlaka olacak ama gelmediğimiz halde başka farklı bir başkan adaylarımız seçildiği zaman hem futbolcular bazında hem de projeler bazında sunacağız. Bu da tabii gerçek bir Galatasaraylılık. Yani Galatasaraylılar da her zaman bunu böyle yaparlar. Sayın başkanları seçilmedikleri takdirde projelerini sunarlar. Yalnız epey konuştuk. Bir yarım saatin üzerinde konuştuk. Hem Erhan Bey'le hem de Nihat Bey'le anlattıkları çok farklı bir projeler, çok farklı bir yerlere gidecek.
Hocam o zaman bir virgül.
Başkanlar paylaşıyor ya Galatasaray'da projelerini. O zaman Galatasaraylılar sevinsin. Hakan Çalhanoğlu önümüzdeki sezon Galatasaray'da diyebiliriz yani.
Bakın ben şöyle bir şey söyleyeyim mi Özen?
<laughs> Hangi başkan gelirse gelsin yani.
Yani hangi başkan gelirse gelsin o şekilde 2010'dan beri Hakan Çalhanoğlu'nun peşinde koşan birisi.
Hı hı.
Ramak kaldı, imzaya ramak kaldı da 16 yaşlarında falan.
Babasıyla da ilişkilerin vardı.
Hüseyin'le de tabii. Kardeşi de Muhammed. Hatta bir gün alamadık tabii. Kabul görmedi. Daha gençti falan, alamadık. Hüseyin'e dedim ya işte alamadık ya dedi. Hocam dedi Muhammed var dedi, onu alırsın dedi. O dedi Hakan'dan daha ya hakikaten solak çok iyi bir oyuncuydu. Çocuğun bir çapraz bağları koptu. Leverkusen'a gidiyordu. Bir hafta sonra Leverkusen'a gidecekti. Hakan Leverkusen'a imza attığı zaman. Neyse ama çok kötü.
Çapraz kopması da kötüdür hocam bayağı.
Yani ondan sonra toparlamadı. Yani diğer iki futbolcuyu da bitirmişler. Milli oyuncular. Ama onlar sayın başkanlar kendileri açıklarlar. Benim açıklamam uygun olmaz ve söylemeyeceğimi de söyledim. Hatta Avrupa'dan da iki tane yani çok ses getirecek oyuncular. Bütün her şeyle ilgili
Hocam Galatasaray'ın kara kutusu gibisin vallahi. Bütün bilgiler sende.
ama ben konuşma.
Yani Galatasaraylılara şunu söyleyeyim. Yayından önce hocamla muhabbet ettim.
Vallahi öyle.
Bütün konuları biliyor ama etik yani şey çerçevede, centilmenlik çerçevesinde size açıklamalar
Tabii tabii tabii.
Söylemem.
yapıyor.
Yani tekrar söylüyorum, Sayın Nihat Kırmızı Bey'le ve Sayın Erhan Gündal Bey'le birebir telefon görüşmeleri yaptım ve tam öğreneyim diye neler olduğunu. Bana her şeyi açıkladılar. Yani <laughs> ne kadar ekonomik olarak her şeyini biliyorum. Tabii onlar konuşulmaz burada ama inşallah hayırlısı bütün başkanlarımızın
Konuşmamamızın bir sebebi var. Onu da söyleyelim. Manipüle etmiş olmayalım seçimi.
herhalde yani. Bütün başkanlarımıza Nihat Yiğit Çağdan Başkanımız da aynı şekilde, İbrahim Başkanımız da, Sayın Başkanımız da aynı şekilde ne güzel açıklamış. Ne demiş? Ralf. Yani onun gelmesi çok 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 farklı.
Ralf'ı aradınız mı hocam?
Yok, aramadım. Etik olmaz şimdi, Sayın Başkanımız görüşmüş, onu sunmuş. Ben öyle bir şey var veyahut da yok demez. Zaten demezler onlar. İmza atmadıktan sonra yabancılar kesinlikle bu toplara girmezler.
Tabii ki tabii ki.
Ama Sayın İbrahim Başkanımız da seçildiği zaman Ralf'le de ararız, konuşuruz. Doğru mu değil mi diye öğreniriz. Ama tekrar söylüyorum, Sayın Nihat Bey bütün futbolun başında olacak. Yani Nihat Kırmızı Bey futbolun başında olacak.
Nihat Kırmızı. Nihat Bey.
Epey bir geniş bir ekiple geliyorlar. Yani öyle 15 kişilik, 20 kişilik bir 90'da yakın bir ekipleri var. Her dalda bütün her yere ağ sarmışlar. Seçildikleri anda bir an evvel toparlayacaklar ve şunu söylediler. Sayın Fatih Terim şayet kabul ettiği takdirde, anlaşmayı, konuşmayı kabul ettikten sonra sırtını yaslasın, hiçbir şeyle karışmasın dediler. O şekilde elini ferahlatacağız.
Zaten Metin Bey söylüyor, Fatih Hoca ile devam edeceğiz dedi.
Evet, herkes onu söylüyor zaten. Yani söylemeyen yok.
Aykut hocamdan bugün bir şey öğrendim enteresan.
Yok canım, etmeyen.
Galatasaray Lisesi'nin orası zaten trafik sıkıntısı var. Yağmur var İstanbul'da biliyorsun.
Doğru.
Yakınında meşhur bir otel var.
O Taksim'de oraya oteli Galatasaray yani yurt dışından gelenler komple oteli kapatmışlar.
Hı hı.
Oy kullanabilmek için
Öyle mi?
Evet, evet.
gelenler varmış. Yani ben bu da şöyle anlattı hocam. Hocam yarın 4000 kişi gelir mi dedim oy kullanmaya da.
Bu ilginç bir şey.
O kesin gelir dedi yani. Şeyi de anlattı işte oteli, bir otelin birinde komple dedi seçmenler kapatmış.
4000'e olur mu hocam?
Olur vallahi Amerika'dan var, yurt dışından yani çok epey gelenler var. Türkiye içinden epey gelenler var.
İzmir'den benim arkadaşlarım geliyor oy kullanmaya yani düşün.
Yani çok gelen var.
Bugünden geldiler yani.
Kafile kafile geliyor.
Kafile evet.
Yani esasında çok güzel bir şey.